Arkadaşlar merhaba. Şimdi hocayı almaya gidiyorum. Hocayla beraber bugün bir kanal bulduk. Kanalda kalamis ve kızıl kanat avı yapacağız. Nasip olursa güzel balıklar almayı planlıyoruz. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun bugün? Nereye gidiyoruz?
Bugün Tuzla Burnu.
Nokta atışı yer verseydin bari.
İzmit Tuzla.
He, tamam öyle uyar.
Derbent'in oradan bir kolu varmış. Yandan çıkma.
Uzun zamandır görüşemiyoruz. İyisin.
İyi Allah'ım olsun. Sen de iyisin.
Alacağız bugün kalamisleri.
Her zaman yandan gidince boş durmuyoruz ki. Evet.
Daima rast gelsin.
Daima rast gelsin.
Sen ne diyorsun hocam bugünkü av konusunda?
Adamlardan iyi haber gelmiş. Onun üzerine gidiyoruz bakalım. İnşallah güzel balıklar yakalarız.
Ben de yakalarız diye umut ediyorum. Yani hava durumu nasıl sence?
O zaman tamam o iş. Hava alçak biraz ama yükseliyor gibi yani.
Ben basınca baktım. Basınç dün akşam 1000'di. 1008'e çıkmış. Şu anda çok ideal bir hava var aslında balık avı için.
O zaman tamam o iş.
<clears throat> İçeride mi diyorsun yani?
İçeride. <laughs> Jobs, jobs içeride.
Jobs, jobs. <laughs>
4 tane çaldım. <laughs>
Tamam hadi balıkta görüşmek üzere.
Evet, Özkan Bey atış için hazırlık yapıyor.
Atıyorum. Attım ağzına, takılsın boğazına.
Evet. Şimdi buradan ta karşı kıyıya atıyor.
Vallahi on numara yere gitti ya.
Şimdi karşıda olsak bu tarafa mı atacağız?
Aynen.
O şekil mi oluyor?
Aynen o şekilde.
O zaman karşıya geçip hemen oraya kondursaydık olmuyor mu öyle?
Attım ağzına, takılsın boğazına. İlk balıkta buluşmak dileğiyle. Hocam ilk balığı taktırdım.
Evet.
Çekiyor musun balığı hocam?
Evet.
Gel böyle istersen biraz daha.
Oo.
Şöyle gezdiriyorum.
Boyutu nasıl?
Çok iyi hocam.
Evet.
Karagöz. Maşallah, gitme geri. Niye gidiyorsun ya? Nasıl hocam?
Çok güzel.
İş yapar mı?
Bayağı iyi.
Tamam. Kapat şimdi.
Rastgele Özkan abi.
İkinci balığımızı da taktırdık inşallah. Nasipse.
Dur yaklaştıralım biraz. Bu nasıl?
Görebiliyor musun? Evet.
Evet. İyi, bu da iyi. Al bakalım.
Yavaş yavaş. Getir bakayım. Güzel.
Yarım kilodan 250 gram eksik.
Evet. Tamam.
Rastgele.
Rastgele. Bakın abi rastgele. Kaçıncı balık oluyor bu?
Vallahi sayamadım artık. 85. mi oldu? 90. mi oldu?
O derece diyorsun.
Aynen öyle. Nasıl gezdiriyor?
Bu evet. Bu yalnız biraz küçükler, küçük bu.
Salalım mı bunu diyorsun?
Oo iyiymiş ya.
Yok ya, küçük değil ya.
Dur bakayım ya şey olsun.
Karagöz'ün ideal boyutlarında.
Ya evet evet. Rast gelsin.
Eyvallah. Hadi hocam rastgele at bakayım. Mantarlarımız şu anda suda yatık vaziyette. Beklemekteyiz. Hocam rast gelsin.
Sağ olasın.
Aldım balığı ha.
Aynen.
Hadi bakayım gezdir.
Carflex Mustafa Koç'un gönderdiği yer. Hiç boş çıkarttırmıyor ya.
Maşallah maşallah.
Evet.
Ne bu, karagöz?
Karagöz.
Güzel balık.
Evet. Tülcü tavalık ya.
Mesajın var mı Tülcü'ye?
Tülcü büyük balıkçı.
Burası neresi? Senin kanalın burası.
Burası bizim yerimiz. Özel.
Senin gizli yerin.
Gizli yerim.
Tamam. Hadi rastgele.
Sağ olasın.
Hocam
Evet.
Avı sonlandırdık.
Aynen.
Ben keyif aldım. Yani çok randımanlı değildi ama yine de iyiydi. Suyun tabii şeyi önemli. Yani dün gece yağmur yağdı. Su biraz bulanıktı, çamurluydu. Balık çok randımanlı değildi ama yine de tek tük balık aldık, keyif aldık.
Ama iyi.
Uzun zaman oldu seninle balığa gitmedik, hatırlıyorsun.
Aynen. Evet.
Ben seninle olmaktan çok büyük keyif aldım yani, bilmiyorum artık.
Aynen.
Sen ne dersin?
Bugün aslında öyle az bir vuruş da değil. Bayağı bir aldık yani 15-20 tane. Yani yakaladık. Yanımızdaki arkadaşlara takdim ettik. Onlarla birleştirip çocuklarına götüreceklermiş.
Ya aynen, bizde de balıkları salacaktık ama yanındaki arkadaşlar balık aldılar, eve götüreceğiz dediler.
Çoluk çocukla yiyeceğiz diye.
Biz de aynen çocuklar balık bekliyor dediler. Biz de elimizdeki balıkları çocuklara götürsünler diye verdik.
Takdim et.
Yani güzel, keyifli bir gündü.
Güzel bir gündü evet yani.
Yani Allah nasibini tekrar nasip eder inşallah tekrarını.
Amin.
Yani Sazan'a gideceğiz mi bu sene hocam?
İnşallah bu sene Allah'ın izniyle gideceğiz.
Trofeleri alacağız diyorsun yani.
Götürürsen birlikte gideceğiz işte.
Allah nasip ederse seni bu sene gizli yerime götüreyim o zaman hocam.
İnşallah. Gizli yerler önemli.
Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Bir daha herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Oltası suda olan herkese rast gelsin. Önümüzdeki hafta yasaklar başlıyor biliyorsunuz.
Evet.
15 Mart'ta 15 Mart'ta
Hangi türler yasak?
Tatlı su balığında işte sazan familyası olan kızıl kanat olsun, kaptırga, ondan sonra sazan, işte onun gibi o familyada olan balıkların hepsi yasağa giriyor 15 Mart'ta.
Turna, oklama?
Turna oklama 1 Nisan'da serbest olacak.
Ha, iyi.
Artık ondan sonra Nisan'da turna balığına gideriz. Nasip olursa güzel bir turna balığı o avcılığı da yapmış oluruz.
İnşallah. O geçen sene gizli yerin vardı senin, oraya gideriz.
Gideriz inşallah. Tabii dediğim yani az önce dediğim gibi şeyde yasaklara uyalım ya arkadaşlar.
Dörtlükler çıkıyordu.
Çünkü bu gelecekte bu balıklar gelecek nesiller için de önemli.
Suyu temizliyor.
Aynı zamanda evet suya bunların katmış olduğu bazı şeyler var. İşte hocamın da dediği gibi suyu temizliyorlar, filtre ediyorlar.
Yoksa o suyu içemezsiniz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki avlarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.